Hayda oynayın bak çekeceğim.
Evet, uyumaya gelmişiz bak, uyuyan uyuyana. Kazım böyle iyisin. <laughs> Hadi hop hop.
Kazım gerçekten
Çekiyorum çekiyorum bak, uyanların hepsini çekiyorum ha.
Öne oturdum ya, arkada otursam var ya.
He. Hadi tempoya gel. Bunu indikten sonra da oynayalım.
Oynayalım. Evet bence de.
Oynak Bey'i. <laughs> Oynak Bey'i.
Oynak Bey.
Durduğumuzda oynuyoruz bunu. Tamam mı?
Oynayalım.
Oo. Evet, mecburen mola vermek zorunda kaldık. Kazım gel. Kazım durumu anlat. Ne var ne yok. Niye durduk?
Durumu Rasim abi anlatsın.
Hani sen diyordun ya, yok Yeşilova altmış sekize beni çıkar bilmem ne.
Onu başka yerde o kanyonda o.
Hava atıyordun.
O kanyonda.
Çabuk söndü.
O kanyonda.
Dur kaptana soralım. Kaptan doğru adam. Kaptan neyimiz var?
Ne soruyorsunuz hocam, neyimiz var derken?
Yani bu arabanın nesi var? Nezle mi ne?
Ha, grip hocam.
Grip. Aşağıda bir sıkıntı var.
Ee, hafif böyle çıkma var hocam.
Demek ki
Kazım hocam uzmanıdır.
na, şu sordum Kazım'a da. Kazım bana sorma diyor.
Yok, benim sağ kolum Kazım hocam.
Kazım anlat.
Arabamızda ufak çaplı bir sıkıntı oldu lastiklerde.
Hava yaptı.
Hava yaptı. Ee, ufak bir baloncuk çıkmış. Ee, lastikleri değiştirip yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Tamam. Teşekkür. Mecburi mola verdik.
Mecburi mola verdik.
Evet, sigara molası yani.
Bu nargile molası. Sigara da değil. Nargile molası.
Aynen hocam. Çeşmemiz de var.
Aynen öyle.
Evet, grubumuzun lideri, kurucusu, başkanı. Sayın Başkanım.
Şu an zayıflama çayı anlatıyoruz. Hocam sizin ilgi alanınız.
Konuşabilir, reklamlara girer. Ücrete tabidir.
Hocam T-Rex, Susamla T-Rex mucizesine şey yaparsanız, e, işte deme yazarsanız size yardımcı olurum. <laughs> Kesinlikle zayıflama.
Kesinlikle.
Evet, tamamen bitkisel. Hocam ama gerçekten zayıflatıyor. sekiz kilo verdim ben. Hocam niye inanmıyorsunuz?
Siz siz açta, açtan dolayı vermişsinizdir, yemekten.
Hayır hocam gerçekten bak zayıflatıyor.
<laughs>
E, kesinlikle içeride çok var. Bir sürü de e, bayi var bu. Gerçekten Bursa'da üretiliyor. Tamamen bitkisel ürün bir de. Hocam bakın yapın reklamı.
Reklamları izlediniz.
Reklamlar.
Gideme yok.
Niye?
Lastik e, nezle yapmış.
Tamam da lastikçiye kadar.
Çok hayırlı yaşa.
Çok yaşa. Aynen öyle. Evet.
O ne ya?
Gel buraya Kazım, gel.
Ne? Yine ne?
Yeş, bak Yeşilova altmış sekiz T V olarak seni de yakalamışken hafiften bir röportaj alalım Kazım Beyefendi.
Tamam yapalım.
Sayın Müdürüm, yolculuk ne tarafa?
Efendim. Yolculuğumuz Mersin'de Karasu Kanyonu'na.
Orada kaç kilometre bir e, macera bekliyor bizi?
Orada bizi on bir kilometrelik güzel bir macera bekliyor.
Hocam siz de bu tarafa doğru gelin.
Yok, ben sigara içiyorum.
Sigara olabilir yani. Sigarayla çek çekim yaparız.
Bizi muhteşem bir gün bekliyor arkadaşlar.
Evet.
Pusulam Doğa olarak gezilerimiz süratle devam edecek. Herkesi bekleriz.
Kesinlikle.
Gel gel sen de ver. Bizim sloganımız ne? Hocam
Sloganımızı söylüyorum. Çıkın çıkın gelin.
bu kadar. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Kesinlikle.
Numa
Pusulam rüzgar.
Pusulam rüzgar.
Salih hocam orada konuşmayınız. Kamera önüne geliniz. Buyurun. Şöyle çekelim hemen dönelim. Salih hocama öyle uzak.
Ben de bir yeni arkadaş tanıştım da.
Evet tanışalım. Böyle ortanıza geçeyim, bilek tutayım ben de.
He.
Evet. <laughs>
Evet S Salih Sevim. İki S evet dilek, dilek hakkı.
İki S'nin arasına bir M. <laughs> O üç S oldu.
Ben de sevmem.
Kesin bir şeyler olur bundan.
Var mı S? Bir S daha arkadaşlar. Dört S.
Evet. Salih hocam, bugünkü gezinti hakkında ne düşünüyoruz?
Evet, e, bugünkü rotamız e, çok güzel bir kanyon. E, buz gibi suyu olan.
Eyvah.
E, su içerisinde beş kilometre ilerleyeceğiz.
Yüzme imkanımız da var.
Yüzme imkanı var, oturma imkanı var, her şey var.
Salih Hoca'nın liderliğinde bizi daha çok e, maceralar bekliyor.
Evet, evet.
Evet kesinlikle. Keşfediyoruz hep beraber.
O yüzden de neşeli neşeli geliyoruz.
Yakında Survivor'a bile katılırız yani.
Server. Grup halinde ama.
Tamam.
Aynen.
Var mı sizin bir şey?
Acun, Acun'la bir görüşmek lazım onu. Ben de düşündüm onu.
Sizin hakkınızı, e, düşüncelerinizi alalım Sevil Hanım.
Biz şimdi e, daha yeni tecrübe edeceğiz.
Aynen.
Bakacağız ilerleyen dönemlerde. Artık gezimizin bittiğinde tekrar röportaj yapalım sizinle.
Hocamla yeni başladık.
Ama dakika bir gol bir yani. E, grubun neşe kaynağı oldunuz bu arada.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok naziksiniz, yakışıklı adam.
Bunlar, bunlar artık bir daha kurtulamaz benden.
<laughs>
Evet, beraber keşfedeceğiz artık.
Kene gibi yapıştı.
Bizsiz olmaz.
Keşfediyoruz. E, fethedilmiş topraklarımızı tekrardan keşfediyoruz.
Evet.
Ne güzel konuşuyoruz.
Hoşça kalın.
Abo. <laughs> Evet, ne konuşuyoruz? Kameralar var diye sussunuz.
Evet. Evet, şu an hiçbir şey Ama gitti, ama gitti ki şu an.
Evet, bir heyecan yaptık. <laughs>
Kızılkaya, Kızılkaya'dan bahsediyorduk.
Evet, Kızılkaya'dan bahsedelim. Alanyurt'tan bahsedelim ya.
Aşıklı Höyük'ten, Aşıklı Höyük'ten bahsettik.
Ben
Heh.
Dur balım. Aşıklı Höyük'ten bahsettik. Ee, bizim orada işte ilk, dünyanın ilk beyin ameliyatı yapılmış. Ee, daha sonra işte bir de evlerine şeyden, tepeden girilen ilk yerleşim yeriymiş.
Hmm.
Falan, bu kadar biliyorum ben, çok bilmiyorum.
Orayı da bir çekime gider miyiz?
Bacadan giriyormuş bunlar.
Evet evet, gerçekten bacadan giriliyormuş.
O şey, bacadan kapıdan kaçta gel oradan mı gösterelim?
O da ne? O da. Evet, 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 evet.
Noel Baba da bizden öğrenmiş bu arada. Pardon, arkadaşımdan öğrenmiş. Bacadan girmeyi.
Bizim köyde, evet, Hristiyanlar zamanında bizim köye geliyorlar. Ondan sonra gelecek yer bulamıyorlar, kapı yok. Ondan sonra oradan birisi atlıyor, diyorlar ki ha biz Noel Baba'yı keşfedelim. Noel Baba ondan beridir bacalardan iniyor. Tabii canım, yani medeniyet, medeniyetin eşiğiyiz arkadaşlar. Türkiye'mizin kıymetini bilelim. Türkiye'miz cennet. Avrupalılar buraya gelecek. Canları çıkıyor ama orada yerleşik yerleri olduğu için, yerleşikleri olduğu için gelemiyorlar. Öyle.
Allah. <laughs> İyi yaptın, devam et.
Şimdi Kızılkaya
Hocam bunların hepsini paylaşmayacaksınız değil mi?
göstüğün
Hepsi olur mu?
Ay olur mu?
Öyle yok.
Hocam, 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 hocam.
Öyle yok, öyle yok. Bak bunu bile paylaşıyorum, öyle yok. Konuş konuş mikrofonu versin, ondan sonra paylaşmayacağım. Evet hocam.
şimdi lastik değiştiriyoruz.
Kamera aşağı alabilir, ses alıyor yani.
Müsait değil yani lastik değiş.
Sen çek.
Gürültülü. Vadide vadide röportaj yapalım.
Bu mikrofon sadece senin sesini alıyor.
Evet.
Bizi paylaşma valla. Neyse.
Öyle yok, öyle işkembeden artar, ondan sonra paylaşma.
Bunların hepsi şeydi.
Bu arkadaşlar Yeşilova altmış sekiz T V'de mi çıkacaklar?
Evet.
Abo Allah korusun ya.
Gördünüz değil mi? Yeşilova altmış sekiz T V'de meşhur olacaksınız.
Öyle her harfliye Allah korusun. Allah Allah sana veriyor zaten.
Evet. Şöyle bir türkü söyleyin istersen.
Evet. Kap, şeyi kapattıktan sonra biraz önce ama oynuyorlardı salla salla diye.
<laughs> Sallama devri bitti artık.
Evet.
Duraklama dönemindeyiz.
Evet şöyle hocam alayım ya da bir dakika. Asistan kim olmak istiyordu?
Ben ben.
Gel. Röportaja başlayabilir. Sırayla geçelim.
Evet, röportaj yapıyoruz.
Yeşilova altmış sekiz T V olarak diyeceğim.
Yeşilova altmış sekiz T V'den geldik biz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle Yeşilova altmış sekiz T V'ye buradan selamlar. Şu anda Pozantı yolu üzerinde bir lastik arızası üzerine mola verdik. Hızlı bir şekilde rotamıza doğru ilerliyoruz. Mutluyuz. Güzel bir gezi olacağını umuyoruz. Buradan tüm Yeşilovalılara selam yolluyorum. Mikrofonu da bir arkadaşa devredeyim o zaman.
Devrediyoruz. Hemen devrediyoruz. Kime devrediyoruz?
Rabia Hanım, Rabia Hanım lütfen gelir misiniz?
Kaçıyorlar baksana. Tavuk.
Yeşilova altmış sekiz T V'ye.
Tavuk dağılmış.
Merhabalar.
Evet, merhabalar. Şöyle alayım.
Ne diyeceğim bilemedim ki.
Sen kafana göre sal gel.
Ne hocam, neydi Yeşilova?
Evet.
Çok güzel bir gezi oluyor. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok hızlı konuştum.
Evet. <laughs> Bu kadar yeter.
Yok yetmez. Devam edelim.
Ne diyeceğim? Gelin buraya.
Bizim T V'miz ya. Rahat olacaksın. Heyecan yok.
Yeşilova altmış sekiz T V abone olabilirsiniz arkadaşlar.
He. Evet.
Evet.
Like atmayı da unutmayın lütfen.
Teşekkür ederiz.
Evet, like'lıyoruz.
Bugünkü gezinti ve grubumuzun içindeki neşeli e, tavırlar sizi ne şekilde etkiliyor?
Güzel, hoş. <laughs>
Tempoya ayak uydurabiliyor muyuz?
Evet, bunlar çok... Abicim gelsene canım. Al, al canım.
Heyecan bastı.
Şimdi kamera karşısında oldukça heyecanlı olduğu için kardeşimiz kendisine heyecan bastı. Dilerseniz grubun diğer üyeleriyle konuşmaya devam edelim.
Devam. Sende. Mikrofon sende.
Kazım Hoca ile konuştuk. Caner Hocam'la röportaj yaptık mı?
Yok, devam edelim.
Caner Hocam merhabalar. Yeşilova altmış sekiz T V'den geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Ee, gezi hakkında, bugünkü gezi hakkında düşünceleriniz.
Valla şu anda başladık, yeni başladık. Düşüncelerimiz bittiği zaman daha kapsamlı olur yani şu anda. Ben daha önce gittim. Güzel bir yer.
Yolculuğun nasıl geçiyor peki yolculuk?
Zevk alacaksınız. İyi, güzel, heyecanlı, neşeli. Mustafa Hocam sayesinde. D J, D J'imiz Mustafa Hocam sayesinde çok güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor.
Yolculuk. Mustafa Hoca'nın şarkıları nasıldı sizce?
E, güzel seçiyor. Havalar değişiyor. Daha güzel oluyor.
Devam edelim.
Size
Devam edin.
Kaptan, kaptan düşünceli.
teşekkür ediyoruz.
Kaptanım.
Kaptan gemiyi batırmadan.
Elinize sağlık kardeş. Güle güle yolun açık olsun.
Evet, gitti herhalde. Bak esas orada var bak bir tane.
Galiba.
Sanayi filozofu.
Sanayi filozofu mu? Hocam merhabalar. Bir röportaj alabilir miyiz?
Tabii ki de.
Şöylece düşüncelerinizi bırakıyorum size.
Niye bana bıraktınız?
Daha konuşun diye.
Direkt, direkt ben sorayım.
<laughs> Tamam.
Sayın filozof, düşüncelerinizle bugünkü e, gezi hakkında
Daha geziye...
iki kelime edelim bir zahmet. Evet, buyurun.
Tabii. Daha geziye gitmedik. Merakla bekliyoruz.
Ama route'u biliyoruz. on bir kilometre yürüyeceğiz. Salih hocamın açıklamalarına göre.
<laughs> Hocam yapmayın. Siz de gelin buyurun. <laughs> Alışkınız on bir kilometreye, bakayım ilk su yürüyüşüm olacak. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
İnan benim de ilk olacak. Hasan Dağı'na zaten ilk etapta ben pes ettim. Gerisini çıkamadım.
Hasan Dağı'na katılmadım. O gün başka bir program vardı. Benim ilk su yürüyüşüm olacak. Yürüyüşleri seviyorum. Bakalım, heyecanla bekliyorum.
Oradan da çekim yapacağız.
Tabii o zaman da konuşuruz.
Tamam, konuşalım.
Tamam.
Alayım mikrofon. Teşekkür ederim. Evet, kaçanlar bu tarafa. Tuanna, al şu mikrofonu. İki kelime et bakayım yeğenim.
Ne anlatayım hocam? Ne anlatayım?
Bugünkü gezinti hakkımızda görüşlerini bildirebilirsin.
Bugünkü gezinti eğlenceli, şarkılar güzel.
Ortam güzel.
Ortam güzel.
İnsanlarımız güzel.
İnsanlarımız da güzel.
Kaptanımız da güzel, müzik. Yabancı da değil.
Evet evet. <laughs> Şarkıları açan insan güzel.
Evet. Herkes güzel.
Topluluk olarak güzeliz.
Al al al.
Evet.
Yok.
Yok öyle. Öyle yok.
Öyle yok.
Kaçma. Kaçma dur.
Öyle peşimizden geliyorlar işte az önce.
Kamera, kamera arkanızda.
Kime vereyim?
Tamam, kapatalım isterseniz. Biraz sonra devam ederiz çekimlere.
Şeye varınca çekmeye devam ediyoruz abi.
Tamam, oldu.
Arkadaşlar merhaba. on dakikalık Şekerpınar Restoran'da mola vermiş bulunmaktayız. Arkadaşlar burada ihtiyaçlarını gideriyor. Pusulam Doğa olarak yolculuğumuz tüm neşesiyle, eğlencesiyle son sürat devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Çıkın çıkın gelin.
Bu kadar. Hadi hadi.